Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hüsam abimizi izleyeceğim. Hüsam Viyo'yu. Yozgat. Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon. Aşkım çok. Şuradan güzel bir bulayım. Ha şu bak. Şu yavşak var ya, ona çok gıcık gidiyorum. Tamam izleyek şunu. 5 dakikasını izlerik.
Eşyalı 1+0.
Walk in the room like I'm Vincent Kennedy.
Eşyalı 1+0 evimize hoş geldiniz.
Pour me some native remedies.
Pardon. Engelli maaşım yattığı gibi hemen gittim. İlk iş bir ev tuttum kendime.
Tamam şöyle alalım. Oy silah çekiyor. <laughs> Ulan Hüsam abi ya.
Oğlum menenjit falan mı geçirdik sen lan? Küçükken.
Nasılsınız? Yaşlar kaç?
Biz 19 yaşındayız. Sizin
Hiç 19'a benzemiyor.
Bende.
Seninki yani 20'ye benziyor.
Güzel olmayan kızlardan bir yaş küçüğüm. PK var mı ceza?
Çirkin erkeklerle PK atmıyoruz.
Burada kızlar hiç kabul etmiyor beni. Nasıl yapacağız?
Buraya kız için mi geliyorsun?
Hayır baba oğlum gerçekten tanımıyor musun? Birazdan videolarını açıp izleteyim. Kadın sesi yok.
O değil oğlum.
O oğlum o adam. İşte Yozgatlı olan.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Ustam bir tane Yozgat verin.
Kabak tadı verdi aynı boklar amına. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracak.
Ses az. Ses az hocam.
Niyet ettim ya Rabbi.
Kulaklık takmaya.
Hala çok az.
Amin hocam.
Başka yok oğlum.
Ne açıdan bu
Hoş geldiniz. Eski eşimi merak ettiler de onu gösterecektim.
Ha.
Göster dediler.
Ben yeni eşiniz olabilirim belki. Yani.
Yok teşekkür ederim.
Yok yani eski eşiniz olmaya talip değilim ben. PK var mı cezalı?
Tamam var. O abartmayacak bir cezalı.
Yorgan altına osurup koklamalı. Siz TikTokçu musunuz hanımefendi?
Hiçbir içerik yapmıyorum. Ben kızçelerle toplanıyorum, dedikodu yapıyorum.
Mesela benimle dedikodu yapar mısın?
Tamam. En sevdiğin renk?
Sarışın.
Oho.
Pembe çok seviyorum.
Yaşamak istediğin şehir?
Bu ne?
Suriye.
Şehir diyor şehir.
Uğurlu sayım?
31.
31.
Benim de uğurlu sayım 31 bu arada.
<laughs> Ne var kardeşim, soruyorsun cevap. Pijama giydim bu arada altına.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bu şekilde dışarı çık, 100 tanesi senin peşinden gezer.
Ne diyorsun?
Çünkü niye bizim kızlarımızın saçı uzun, aklı kısa?
10 üzerinden kaç veriyorsun?
<laughs> Gözüne bak amına.
10 üzerinden sana 10 veriyorum.
Tamam, senin de aklın kısa o zaman.
Ne oluyor lan?
Dur lan like atak dur.
Tarat vurma.
Bu vatandaş.
Tarot var mı lan?
Ayin yapıyor ya.
Hüsamettin.
He efendim.
Hüsamettin.
Aleykümselam anasını siktim.
Mercedes AMG S klası display kalite kontrolü yaptırmış şef olarak.
Tamam, IMG değil o zaman. Önce bir şeyi telaffuzu öğrenseydin keşke kalite kontrol yapana kadar.
AMG senden öğrenecek değilim. Ben Almanya'da yaşıyorum. Zekalı, beyinsiz, beyinli, ya.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Hafıza hocasıyla sohbet vakti. Hüsam çok yakışıklı olmuş lan böyle.
Ne? Bir dakika, muhabbeti bir dinleyeceğim, sizi 2 saniye bir susturacağım.
Hocam PK'yı kabul etsene, sikilmiş ördek gibi ne bakıyorsun ekrana ya?
Umut abi öldürdü.
Hocam papaz gelmiş İstanbul'a, ne bu yorum?
Bu arada bir sonraki videoda Balon Dayı Temirhan Kur izleyeceğiz. Haberiniz olsun.
Ne hocam?
Ben çağırdım zaten.
Hocam karı olsaydı papaza verir miydin?
Evladım papazlar...
Hocam Allah aşkına bırak şu telefonu. Bak yine bizim şimdi...
Abi sen ne olsun istiyorsun abi?
Hocam senin inandığın din ne şu an?
Hüsam'daki piç gülüşü.
Yani hak din olarak Hristiyan.
<laughs> Hüsam iyi tutturmuş yine.
Oğlum inanılmaz keyif alıyorum şu son zamanlarda.
Niye takım elbise... Bak. Sen kimsin ya?
Makyaj düştü, filtreyi mi kapat?
Yok, biz her halimizde güzeliz.
Her halinde de değil şimdi yani. Ne?
Kahve içmeye gidelim mi?
Evet, oğlun artık başardı anne. Her şey yeniden başlıyor.
Neden takım elbise giydiniz?
Çünkü işimi çok önemsiyorum hanımefendi. Böyle de bir kaliteli bir insan evladıyım.
Maşallah.
Oğlum sırıtma bak bela.
Burcunuz ne?
Tahmin eder misiniz?
Hayır.
Kısa ve net.
Deniyor mu bu? Dangalak mı bu?
Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar hanımefendi. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm, daha berbat bir durumdayım şu an.
Ben de aynen.
Yani
Aa, sen gay mısın sen?
sizinle ilgilenmeyen oluyorsa doğru.
Bıyıklarını sevebilir miyim senin?
Bıyığı yok ki onun. Çıkarıyor bıyığını.
Eğer böyle bir şey yaparsan seni öldüreceğim biliyorsun.
Ya bak şimdi, oğlum bak git şimdi fantezi yaptıracağım.
PK var mı PK cezalı?
Cezalı PK yapamam. Yo no, cezalı yapamam ben.
Çok Küçük bir cezam olacak ama.
Arkadaşlar bunun diğerini izleyeceğim. Neyse şunu bir anlatayım. Ya Hüsam abinin videoları aşırı sarıyor ya. Aşırı sarıyor. Sarmıyorsa şerefsizim valla. Tamam devam edelim. Ayakkabı cezalı taş kağıt makas. <laughs> Bir de anne ve oğul.
Uyurken böyle alnımın içinde bir yangın hissediyorum böyle sıkıştırıcı.
Amca ben sana dedim de amca o sesten ses tonundan belli o.
Ya diyor ki kızım ben diyor alnımın içinde.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Şarkı söyleyeyim mi size?
Ben size söyleyeyim mi? Ve bıraktın gözlerimde yaştan başka kalpsiz.
Sevecek söylüyor. <laughs> Tamam Hüsam nefesin kalmadı Hüsam. Hüsam abi nefesin kalmadı.
Nasıl buldunuz şovumu?
Çok iyi.
Yaşınız kaç?
Aa 24.
Emin misin?
Yok değilim.
Bana Emin isimli birisi lazım.
Selçuk abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bu da yine geziyor lan.
Sen rüyalar aleminde dinle.
Dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Cevap veriyorum.
Bu da yine geziyor bunu.
Dinliyorum.
Sen
<laughs> Hüsam ağlıyor böyle. <laughs> Video topuzu ne alaka böyle koyuyor.
Selçuk abi ucubeyi sorduk.
Dayı niye otoparmağı mı çekti dayı? Ya niye orta parmağı çekiyorsun dayı ya? Ayıp değil mi?
Gönülsüz işten doğanlar ucube oluyor. Hani gönülsüz verenler oluyor.
Bak mesela arabaya bak. Örnektir mesela. Bu hanımefendinin kablosu var. Arkadan vurunca önden sallanabilir. Bu kadın gerçekten ve gerçekten tehlikeli. Bu kadın yasaklanmalı.
Kablolu kablolu kablolu. Hayırdır lan?
Kablosuz musun? Çok teşekkür ederim.
Kablosuz mu alsın amına koyayım?
Ben de görüşürüz. Kendine iyi bak.
Elimde yok adresin. Şimdi bilmem
Bu adam
Kalpten oynuyor. Hoca ezan okuyor galiba. Ezan okuyor galiba. <laughs> Götten yedi.
Bu kadar hızlı yazmamın şerefine şundan bir tane yapmak istiyorum ya. Dur. F5 çekeyim. Dul yazdım yanlışlıkla.
<laughs> 2023 tütün fiyatları. <laughs> Araba sileceğinden amca.
Hüsam hızın güneyi üzülme. Benim hızım o kadar yok.
I'm 25, you?
I'm also 25.
Where are you from?
Şamına kulina.
I'm from Turkey. What about you? Oğlum Türküz diye attı lan bizi.
Kırmızı kart.
Ulan Türküz diye attı. Business'a geçtim. Business moduna geçtim Buse. Buse ya. Ben gideyim bir tarotçuya gideyim şuradan be.
Tarotçuya.
Bakayım.
Tamam, seninle haberleşeceğiz.
Tamam.
Tamam hadi görüşürük.
Sıkma canını.
Okşa patlıcanla.
İzliyorum seni.
Dur bir dakika, yorum yazayım hemen. Abi. Lan yanlış yazma ha. Orospu çocuğu. Vallahi. Amına kodumun klavyesi. Ya bu klavye ne oluyor anasını satayım ya. Tam yorumda yaptık. Ben o kadar garibanım ki kendi yorum bile kendim beğeniyorum.
Kafeler sokağı şekli mi?
Aynen oraya gitmişliğim var.
İlla ki denk düşmüşüzdür. Belki masanıza gelip bir direkt dansı yapmışlığım olabilir.
Yok, görseydiniz unutamazdınız.
Unutmamışım zaten, kader bizi ayırmadı. Buse ağlıyor mu? <laughs> Kontrol sağlamam gerek.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Merhabalar hanımefendi, siz nasılsınız?
Utançtan kaçtı.
Musunuz?
Yok değilim.
Sen hangi tarotçuya gidiyordun?
Bu şey,
Sen tarotçu değilmiş hanımefendi.
Siz ikiniz de çok iyi kaliteli insanlarsınız bu arada.
Bitti amına koyayım.
TikTok faydası çok hocam.
Arkadaşlar, bu arada-
Bizim kıza TikTok'tan sonra bir haller oldu.
Görüşürüz.